Alo! O Recep dediğin hangisiydi lan? Ha? Onu bacağından vur, öbürünü topuğundan yarala. Hadi öptüm canım, telefonunu bekliyorum. Alo! Alo! Sesim geliyor mu? Ha. O Sadri var ya, Sarı Sadri, onun mekanını basın, bütün camı çerçeveyi aşağı indirin, birkaç kişiyi de topuğundan yaralayın. Tamam mı? Ulan ne kadar mekanı varsa basın işte ya. Hadi güzelim, ben Nefce'yi bekliyorum. Selamun aleyküm. Geç otur şöyle yavrum. Ayakta kalma öyle. Zekeriya'cığım nasılsın bakayım?
Sağ olun Tengiz Bey. Sayenizde iyiyiz işte.
Hakiki Sinop balığı abi, yer misin?
Ha canım. Sen Sinoplu musun lan? Ha, ben pek severim Sinop'u biliyor musun? Birkaç ay yattım Sinop cezaevinde ha. Zekeriya'cığım. Senin ağzın sıkıdır değil mi? Aman bir yanlışlık yapayım deme Tengiz abine. Güzel güzel. Alo. Ha, vurdunuz mu? İyi iyi. Teşekkür ederim. Sen şimdi yurt dışına kaç. Ha, Bulgar'a falansın. Canım bir kere de kendi adınla sınırdan dışarı çık ya. İşim var şimdi, sana pasaport falan bulamam. Korkma korkma. Türkiye seninle gurur duyuyor. Hadi öptüm canım, görüşürüz.
Bir arzunuz var mıydı Tengiz Bey? Ne yapmamı istersiniz?
Sahte pasaport yapabilir misin sen?
Nasıl? Anlamadım.
<laughs> Şaka ediyorum Zekeriya'cığım. Bakma öyle sert bir adam değilimdir ben ha. Hadi şu evleri vakitlice göster bize.
Yalnız ben dediğiniz gibi 3 ev bulamadım. Bir tanesini de başka emlakçıdan bulsak diyorum.
Bulamadım olmaz Zekeriya'cığım. Bulacaksın. Yoksa senin cesedini de bulamazlar. Ayağını betonlayıp sallayıveririm Marmara'nın serin sularına.
Fakat benim 2 tane çocuğum henüz eğitimini tamamlamamış, bir de köpeğim var.
Heh, ne güzel. Lafımı dinlersen hiçbir şeycikler olmaz. Hem biz buradan giderken öbür emlakçıyı vururuz ayağından. Buraların tek emlakçısı sen kalırsın. Hadi bakalım. Hadi gidelim artık.
Peki efendim, nasıl isterseniz buyurun. Evet, işte bu da ikinci evimiz. İkinci katta olduğu için gerektiğinde balkondan aşağı çöp diye atlayabilirsiniz. Bir çatışma anında falan iki sokak ötede hastane de var. Eşyalar da içinde.
Güzel güzel. Alo. Ha evet canım. Ha? O zaman çocuklara dokunmayın. Kadınları dövün. Adamı da sol bacağından vurun. Hı. Kadın başkası. Ha? Ha bir de trapesti var ha. E ona da arabayla çarpın. Ha çarpın çarpın. Tabii canım. Tamam yavrum. Hadi görüşürüz. Öptüm seni.
Evet Zekeriya'cığım. Sen ne diyordun güzelim, anlat bakayım.
Aslında diyorum yani sizin üçüncü bir eve ihtiyacınız yok. Bura gayet iyi.
Zekeriya! Üç diyorsak üçtür. Değil mi güzelim? Her yani canın yanacak, öyle anlayacaksın diye korkuyorum biliyor musun? Korkutma Tengiz abini Zekeriya'cığım.
Tabii Tengiz Bey, tabii üç diyorsanız üçtür de bakalım nasıl.
Ha?
Abi az önce televizyonda altyazıyla geçmişler. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşmüşsün.
Düşerim canım. Senede bir defa Türkiye'nin gündemine girerim. Sonra unutuyorlar biliyor musun? Çok vefasız bir medya bu Zekeriya. Zekeriya'cığım şu üçüncü evi bir görelim bakalım.
Valla Tengiz Bey üçüncü bir ev yok. Ama isterseniz bizim eve gidelim. Gerçi hanımın haberi yok ama siz bizim büyüğümüzsünüz. Herhalde bir şey demez.
Sen ciddi misin ha?
Ama Tengiz Bey benim elimden de bu kadarı geliyor. Olsa üçüncü ev göstermez miyim? Siz en iyisi beni de bacağımdan vurun. Bitsin bu iş.
Hüseyin!
Efendim abi.
Ben sana Sinoplular mert olur dedim değil mi? Görüyor musun Zekeriya'yı bizi evine davet etti. Çok teşekkür ederim Zekeriya'cığım, çok teşekkürler. Borcumuz ne kadar canım?
Aman efendim size hizmet etmek büyük şeref. Ne borcu?
Olur mu olur mu? Sen parayı hak ettin. Oğlum, git şu karşıdaki marketten 150 milyon falan haraç al getir. Benim ismim ver yeter. Vatan hainleri dışında bütün esnaf bizi çok sever. Getir de Zekeriya Bey'e hediyemiz olsun.
Peki abi.
Ha dur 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 gitme. Önce şu Hüseyin'i bacağından vur. Bir şey yok canım, bir şey yok ayağından. Hüseyin, sen şimdi burada kendi kendini tedavi et. Hı? Evi boş bırakma. Her yana akşam pavyona mavyona gitmesin diye vurdurttum seni. Anladın mı canım? Yanlış anlama. Hadi öptüm canım. Hadi. Hadi. Zekeriya. Zekeriya gel canım.
Sıdıka, kız bu tartın ayarıyla mı oynadın sen ha? Ay fazla gösteriyor beni anacığım.
Cebinde çikolata olmadığından emin misin anne? Çıkart da öyle tartıl istersen. <laughs>
Dalga geçme kız anneyle. Sıdıka, kız bunun kumaşı mı bozuk acaba ha? Ay defolu falan olmasın.
Canım ne olacak kilo aldıysan böyle şeylere verecek paran bol nasıl olsa. Yarın gider bir beden büyüğünü alırsın.
Gerçi normalde bir beden küçüğünü alman gerekirdi ama böyle löp löp atıştırınca ancak bu kadar oluyor işte.
Ay sen kendine bak bir kere salak karı. Ay daha bu yaşta maşallah römork takmış kamyon gibi. Popon 20 santim arkandan geliyor.
Senin kalbinde yağ bağlamış anne. İnsan hiç kızına böyle moral bozucu bir laf eder mi?
Sıdıka, Safiye, evde misiniz kız?
Aa, babam niye erken geldi anne?
Alo! Ha canım! Ne oldu lan? Dediğim gibi vurdunuz mu adamı? Merhaba canım. Ha! İyi, güzel güzel iyi ettin lan. Baba şimdi ne yapıyorsun musun sen? Sen yakalan artık. Ha yakalan yakalan. Teslim ol. Vallahi ciddi söylüyorum lan. Şimdi kamuoyu neyin tepki duyar. Biliyor musun? Yani niye yakalanmıyor diye şikayette bulunurlar. Ha. Evet evet. Evet canım sen yakalan yakalan. Hadi canım öptüm. Hadi görüşürüz öptüm. Efendim nasılsınız yenge? Oğlum öpsene yengenin elini. Maşallah Zekeriya'cığım. Evin pek de güzelmiş ha. İçinde hazır rehinesi de var.
Rehine değil kardeş, adı Sıdıka. Zekeriya ne oluyor anacığım?
Sen dur Zekeriya. Ben izah ederim güzelim. Yenge, benim adım Tengiz Tetik. Mafya babası Tengiz Tetik. Hapisten yeni kaçtım da Allah'ın izniyle birkaç gün burada saklanacağız.
Aa, ne münasebet canım, olmaz öyle şey. Zekeriya, el herifleri niye eve getiriyorsun sen? Hı?
Zekeriya! Yengenin sinirinden pek bahsetmedim bana. Kendisini arada bir dövmek lazım bu durumda.
Aman Tengiz Bey, siz ona bakmayın canım. Yani yabancı görmeye alışık değil de huylandı biraz ya. Safiye, kız çeneni kapat da git hadi yorgunluk kahvesi yap Tengiz Bey. Kendisi bu sabah hapisten kaçtı.
Hadi anne.
Hadi sana kız, yürü.